Dur şunu şunu avra çekek de iyi bakalım evde.
Arı yenge baba.
Sana diyor sen.
Anam aynı Zöhre'ye dönmüşsün kız.
Neyse kilosu Zöhre gibi şuraları var.
Ne kadar kilolu çıkıyor burada da biliyor musun?
Hmm.
Öyle. Nasıl hem de böyle akıdık bir daha.
Oo.
Nerede içeri? İçeri ne tarafta kanıyor?
Kuş tepesinde.
Oo.
Ha sen orada burada.
Kuş tepenin öbür tarafta senin tarla yok mu? Oraya biçiyordu.
Kimin?
Kütükten tarla yok mu?
Hı hı.
Orada kütükten tarla var mı?
He.
Rampa sağda.
Halay çekelim.
Burada değil. Kuş tepesinde diyor.
Kızım halay çek bak halay çekiyoruz babacığım çek elini öyle olmaz.
Çek hala elini bak öyle yaparsan çok kötü. Sena.
Arabayla Taysi'ye bakak gelektim kuş tepesinde.
Sena lütfen.
Sana Mustafa yollamış.
Anam hala vallahi sen çok ihtiyarlamışsın.
Sen de insanların moralini bozuyorsun. Ha ay Allah'ım ya. Moral ver.
Arap gibi.
Moral vereceğim ya moral bozuyorsun.
Çalgı çalar Muharrem gibi olmuş.
Halam ben zaten kötü oldum. Ali.
Yok be hala ne güzel. Bak bu haline de çok güzelsin sen.
Yok halam vallahi.
Gençliğinde nasıl mısın Allah
Gençliğinde bir tozaklıydı ki.
Gençlik hayatı geçti gitti güzel.
Bu halinle de güzelsin. Her yaşın güzel. Ayrı bir güzelliği var.
Bu annemi çekmiyor. Işık çok fazla.
O zaman nasıl günlerdi?
Hanife.
Ters taraftasın.
Bak şuradan şöyle yanaştırıyor. Bak şuradan şöyle uzaklaştırıyor.
Hı.
Şu yana geç baba, babaanneni çek güzelce. Alfi Tahir, Tahir gel.
Bacak bir omuz.
Tahir gel.
Ne?
Babaanneni çek şöyle bak şuradan şöyle.
Şu düğmeyi aşağı yukarı.
Şu şöyle Şimdi kayıt daha.
He, he, versene.
Bu tarafa geç ışıktan.
Anam ışıktan çekemiyoruz.
Anam saçını düzgün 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 dur anam düzgün dur poz ver.
Pozun iyi.
Işık var Tahir.
Niye? Güzel çıkıyor işte.